Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Superhot oynayacağız. Arkadaşlar bu arada videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bir dakika kapıyı açıyorum. Heh. Arkadaşlar oyunu bilmeyen için biz durduğumuzda zaman yavaşlıyor. Şuradaki kırmızı adam var ya, o kötü adam bize silah sıkacak. Bizim silah almamız lazım. Ben nasıl var? Adama bir koydum, haberin gibi yapıştı ya. Abi selam aleyküm. Nereye gitti lan bu adam? Tezgah lan bu. Bu oyun bayağı zor bir oyun ya. Hayırdır oğlum? Var lan? Koko kaka. Yedi adam var. Ay anasının. Altı adam. Abi yer orada. Lanet olmasın. Mermim bitti. Aman tanrım. Uy, son anda. Ben oradan benim. Bismillahirrahmanirrahim. Her an her yerden gelebilir. Nereden sıktı? Hayırdır oğlum? Adam nasıl? Ya oğlum hayır ya. Oo, son iki kişiydi. Vallahi sinirlendim ha. Ver lan silahını.
Modoko kaka! Abi günahtır, geldik buraya. Adam baka girdi ya. Modoko kaka. Gazı alabiliyor muyum? Erdir oğlum, civcive sık. Oğlum adam bak. Beni sinirlendirmeyin, yemin ederim. Hepiniz. Gelin lan. Teker teker lan. İnsan gibi oğlum. Hepinizi modoko kaka yaparım ha. Bak oğlum bak, silahım yok silahım. Ver abi, silah aldım. Allah belanızı versin öncelikle. Modoko kaka. Al işte, mermimiz bitti. Neyse burada. Boş yere sıktık arkadaşlar. Şurada bir enayi görüldü. Geber lan. Ya abi kulağından sıyırdın. Nasıl ölmüş olabilir? Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah Allah. Allah belanı versin. Sen o silahını Modoko kaka hocam ya. Adam var. Şurada bir ayak gördüm, parlıyor çupur çupur. Ağlama öyle. Al işte.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Sen o silah var ya bir yerine sokarım he. Şöyle şöyle. Ay anasını. Mermi bitti. Oo, kimdi lan o? Kimdi lan o hayvan gibi? Arkadaşlar bu bölümde bayağı vakit kaybettik anlıyorlar. Ama silah biliyoruz. Oh my god, Mokoko Kaka ilk defa. Al başına çal lan bu silahı da. Sizin o silah var ya bir yerinizi sokarım oğlum. 7 dakikadır bu bölümü geçmeye çalışıyorum lan. Beyefendi hayvan! Şamaroğlu'na döndüm. Mokoko Kaka oynuyor. Mokoko hıyar. Şurada da bir enayi var. Bak bak şerefsiz. Aa, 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 aa. Yes! Son adam, son adam.
Super hot, super hot, super hot.
Yes! Oy boss. Boss geldi. Boss bey.
Yes.
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan yesmez? Ne oluyor oğlum? Allah'ım yardım et.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu lan, tansiyonumuz yükseldi herhalde. Selamünaleyküm. Oğlum arkaya da öyle bir gerici müzik koymuşlar, sizin koyacağınız şarkıyı tövbe yarabbi ya. Mokoko kaka hocam ama ya. Bismillahirrahmanirrahim. Epilepsi uyarısı. Kör oldum. Ananın cam kırıldı. Arkadaş, aa düşüyorum. Aa, ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Super hot, super hot, super hot.
Ne oluyor lan? Bağırma lan spor at diye. Bittik mi? Bitti mi? Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah jumpscare yemem bir anda. Oğlum ne oldu lan? Ana. Alo. Alo. Tövbe estağfurullah. Alo. Alo. Sesim geliyor mu Superhot kardeş? Boz kardeş sesim geliyor mu? Ne oldu lan? İnternetim mi gitti oğlum? Neyse arkadaşlar.